Sıra geldi asal sayılara. Dilerseniz hemen teknik bilgi kısmımızla başlayarak asal sayılar nedir, soru tarzları nasıl çözülür, bunlarla ilgili bilgileri sizlere aktarayım. Evet, asal sayılar sadece kendisine ve 1'e tam bölünebilen, bakın birden büyük tam sayılardır. Gördüğünüz gibi tanımında zaten birden büyük olması gerektiği belirtilmiş. Birden büyük sadece kendisine ve 1'e tam bölünebilen birden büyük tam sayılardır. Örneğin asal sayılar en küçük asal sayı nedir? 2'dir. 2'den başka da çift asal sayı yoktur. Şimdi buradaki bu ayrıntı önemli değil mi? Yani bu bir istisna. Demek ki bu çok kullanılır ve tercih edilir diyeceğiz. Tamam mı? Evet. Örneğin bakın 2, 3, 4 neden olmaz? Bakın 1'e ve 4'e yani kendisine bölünür. Ama 2'ye de bölündüğü için gider. Kendisinden ve birden başka böleni olduğu an gider. Bakın 5, 6 2'ye bölündüğü için gitti. 7 asaldır. 8 asal değildir, 2'ye bölünür. 9 asal değildir, 3'e bölünür. 10 asal değildir, 5'e bölünür mesela. 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41, 43, 47 şeklinde gider arkadaşlar. Tamam mı? Daha çok soru çözerek bunları zaten aklınızda tutabilirsiniz. Hemen birinci soruyla başlayalım. A ve B birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere ifadesini alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi en küçük verebileceğim asallar nedir? 2, 3, 5, 7, 11 diye gider. En küçükleri bakın 2 ve 3'tür. Buradan büyük olanın kat sayısına küçüğünü tercih ediyorum. Yani B'ye 2, A'ya ise 3 asalını veriyorum. Buradan 2 çarpı 3 artı 3 çarpı 2 olur. 2 kere 3 6 artı 3 kere 2 6. 6 6 daha 12 yapar diyerek sorunun çözümünü bitiriyorum arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği olmuş olur. Evet, geldik ikinci soruya. X ve Y birer asal rakam olmak üzere. Asal rakamlar nedir? 2, 3, 5, 7'dir. Tamam mı? İfadesinin alabileceği en büyük değer. O zaman buna en büyüğünü, yani x'e en büyüğünü, y'ye en küçüğünü vermem gerekiyor. Şimdi x'e en büyüğünü verelim. En büyük ne? 7. 7'yi verdim. 3 çarpı 7 21 yaptı. Burada da y'ye en küçüğünü veriyorum. 2 çarpı 2'den 4 yaptı. 21 eksi 4 ne yapar? 17 yapar. Alabileceği en büyük değer 17'ymiş demek ki.
Geldik 3. soruya. X ve Y birer asal sayıdır demiş. X artı Y 16'ya eşitmiş. Olduğuna göre X çarpı Y çarpımının değeri sayılardan hangileri olabilir? Şimdi 39 nedir diye düşünüyorum. Asal ya. Bakın bu direkt zaten 3'e bölündüğünü görüyorum. 3 çarpı 13 olur. 3, 13 daha 16 yapar, sağlar ve ikisi de asaldır bakın, tamam mı? Asallardan genelde hangi rakamlar olabilir şeklinde sizden bir şeyler istiyor. Ona göre sayılarla iyi oynamanız lazım. 55. Şimdi hemen 5 çarpı 11 olarak sırıttı bana. Toplamları da 16 yapıyor mu? Evet, o zaman bu da olur arkadaşlar. Bakın 5, 11 asaldır. Kendileri asaldır. Toplamları da 16'dır. 63. Hemen yine 3'e bölmek aklıma geliyor. Ne oluyor? 21 olur. Olmaz. 7 kere 9 olur. Toplamları 16 yapar ama 9 asal değildir. Aman dikkat. Tamam mı? Bu yüzden cevabımız C seçeneği olmuş olur. Geldik dördüncü soruya. A ve B birer pozitif tam sayıdır demiş. A ve B birer pozitif tam sayı. A eksi B çarpı A artı B 13 olduğuna göre A çarpı B kaçtır diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar burada iki tane ifadenin çarpımı eğer 13'e eşitse bunun bir tek ihtimali vardır. Buradaki sayı asal olduğundan ötürü 1 çarpı kendisi olarak düşünebiliriz sadece, tamam mı? Ya da hani kendisi çarpı 1. Şimdi baktığımız zaman iki tane pozitif tam sayı elimde var ya, toplamları 1 olamaz. Bir kere birden büyük olur her türlü. Çünkü minimum ikisi de 1 olabilir. O zaman 2 yapar. Demek ki burası 1 olamaz. O zaman burası 1 olabilir. Hani işte 13'e 1 olabilir mi ihtimalini düşünüyorum. Olamaz. 1'e 13 olacak. Yani burası 1, burası 13 olacak. Şimdi farkları 1, toplamları 13 olan sayılar nedir? A ve B. Farkları 1, toplamları 13. Tabii ki 7'ye 6'dır arkadaşlar. 6 kere 7 de 42 yapar. Cevabımız E seçeneği olur. Geldik 5. soruya. A ve B birer asal sayı olmak üzere eşitliğini sağlayan farklı B değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi A ve B asalmış değil mi? O zaman şuradaki A asal. O zaman diyorum ki A ne olabilir? Bir kere 2 olabilir. 2 olursa A artı B 15 olur. Tamam. 2 ne olabilir? 3 olabilir. Bu 3 olursa ne olur? 3 olursa burası 10 olmak zorunda. 5 olabilir asal olarak, orası 6 olmak zorunda. Daha sonrasında burası ne olabilir diye düşünüyorum. 30'un bölenleri 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15 ve 30'dur. Başka asalı yoktur. O halde A2 ise bu 15 olması için B'nin 13 olması lazım. A eşittir 2 ise B eşittir 13 olmalı. İkisi de asal sağlar. Şimdi A3 ise tabii ki buranın 10 olması için B'nin 7 olması gerekiyor. Bakın bu da her ikisi de asal olduğu için sağlar. Burada A5 ise buranın 6 olması için B'nin 1 olması lazım. Ama 1 asal değildir. Buna göre farklı B değerlerinin toplamı dediği için 13, 7 daha 13 artı 7'den 20 yapar. Cevabımız C seçeneği olmuş olur. Evet, geldik 6. soruya. N bir asal sayı olmak üzere sayısı da asal sayı ise, bakın bu da bir asalmış. N'ye özel sayı denir? Buna göre n küçüktür 15 şartını sağlayan kaç tane özel asal sayı vardır? Şimdi deneyeceğim. N 15'ten küçük asallar ne var? 13 var, 11 var, 7 var, 5 var, 3 var ve 2 var. Deneyeceğim şimdi. N 2 ise n eşittir 2 ise 2 kere 2 4, 1 çıkardık 3 oldu, sağladı. N eşittir 3 ise 3 kere 2 6, 1 çıkardık 5 sağladı. N eşittir 5 ise 5 kere 2 11 çıkardık 9 sağlamaz. N eşittir 7 ise 7 kere 2 14, 1 çıkardın 13 sağladı. N eşittir 11 ise 22 çıkardın 21 asal değildir. N eşittir 13 ise 26 25 yapar, asal değildir. Bakın burada asallar, yani özel sayı olmasını sağlayan 3, 5, 13'tür. Yani 3 tanedir. 6. sorumuzun cevabı C seçeneği olmuş oldu. Evet, 7. sorudayız. A ve B 20'den küçük ve birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere. Şimdi A ve B 20'den küçükmüş. 20'den küçük asal sayıları yazalım o halde bir. Nedir? 19, 17, 13, 11, 7, 5, 3 ve 2. A çarpı B çarpımının alabileceği en büyük iki basamaklı doğal sayının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi burada en büyük alabileceğim zaten 19 bir kere. 19'u aldım. Şimdi 19'u ben kaçla çarparsam mesela iki basamaklı olur. Şimdi 7 ile çarpsam 63 elde var 6, 130'larda gelir olmaz. O zaman 5'i deneyeyim. 5'i deneyelim. 5 kere 9 45. Elde var 4, 5 kere 95. Bakın iki basamaklı bulabileceğimiz en büyük sayı muhtemelen zaten 95'tir. Rakamlarının toplamı 9 artı 5'ten 14 yapar. Yani cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Evet, geldik teknik bilgi 2 kısmına. Aralarında asal kavramından bahsedeceğiz. Aralarında asal ne demek? Birden başka ortak pozitif tam böleni olmayan doğal sayılardır demiş. Tanımlar bizim için önemli arkadaşlar. Şimdi burada genellikle karıştırılan kısım şudur. Asal, aralarında asal dediği için sayıların ikisinin de asal olması gerektiği düşünülüyor. Hayır. İkisinin de asal olmasına gerek yok. Tamam mı? Tek olması gereken şey ikisinin birden başka ortak böleni olmaması. Bakın örneğin 4 ile 9 aralarında asaldır. Niye bu 2'ye bölünür, 4'e bölünür? Bu 3'e bölünür, 9'a bölünür. Ortak bölenleri olmadığı için aralarında asaldır. Gördüğünüz gibi ikisi de asal değil. Tamam mı? Mesela 5 ile 12 aralarında asaldır ama burada sadece 5 asaldır. 11, 17 aralarında asaldır. Bakın gördüğünüz gibi ikisi de asaldır. Anlaşıldı mı? Burada o yüzden öyle bir ezber yapmanıza gerek yok ki yanlış olur. Burada direkt sayıların bölenlerine bakmanız lazım. 1 tüm pozitif tam sayılarla aralarında asaldır. Bu da çok önemli bir nottur. Dilerseniz hemen sorularımızı geçerek bakalım. Şimdi birden başka böleni olmayacak. Şimdi baktığımda ikisi çift olduğu için 2'ye bölünür. Bu gitti. Şimdi buna baktım. İkisi de 3'e bölüneceği için gitti. Ne arıyordum ben? Sadece 1'e bölünecek. Mesela 15 ile 25 5'e bölünür gitti. 32 24 ikisi de çift ya 2'ye bölünür gitti. Ama bakın 25 ve 18, 25 5'e ve 25'e bölünür. 1 de var. 18 2'ye bölünür. 3'e bölünür, 6'ya bölünür, 9'a bölünür, 18'e bölünür, 1 de 1'e bölünür. Gördüğünüz gibi tek ortak bölenleri 1 olduğu için aralarında asaldır diyorum 25 ve 18'e. Tamam. Geldik 9. soruya. A ile B aralarında asal doğal sayılardır. A kaç farklı değer alabilir? Şimdi ne demiştik? Ne demiştik? 1 her zaman her sayıyla aralarında asaldır. O zaman 1'e 12 olabilir. Şimdi 2'ye 6 olmalı ama aralarında asal olmaz. 3'e 4 olmalı, ardışık sayılar olduğu için her zaman aralarında asaldır zaten. İnceleyebilirsiniz. Daha sonrasında 4'e 3 olabilir. Bakın bu da olabilir. Sonra yine 6'ya 2 olur. Olmaz. Ve 12'ye 1 olur. Bu da olur. Tamam mı? A kaç farklı değer alabilir? 1, 2, 3, 4 farklı değer alabilir diyoruz. 9. sorunun cevabı C seçeneği. Evet, geldik 10. soruya.
Birazcık yukarı alalım. A ve B aralarında asal doğal sayılardır. Şimdi genellikle şöyle ifadeler verdiğinde biz şu yöntemi kullanabiliriz. Burada bakın 12 bölü 20, yani 20'yi bunun altına atıp eşittir. A'yı da bunun altına yollayabiliriz. Tamam mı? Bakın bu şekilde bir iki tane eşitlik oldu. Hocam ne olacak? Şimdi o zaman B 12, A 20 mi? Hayır. Çünkü 12 ile 20 aralarında asal değillerdir. Aralarında asal neydi? Birden başka böleni olmayacak. O halde ben bunları bölebildiğim kadar böleyim ki kendi bölünmesin. Evet, neyle bölebilirim? Sanırım en büyük 4 ile. 4'e böldüm. 3 bölü 5 eşittir B bölü A. O halde şimdi B 3 ve A 5 olursa aralarında asal olur ve toplamları ise 8 yapar diyoruz. Anlaşıldı mı? Bunu yapmadan da yapabilirdik. Derdik ki şöyle şunu 4'e bölelim. 3 çarpı A eşittir 4'e böl 5 çarpı B. Eşit olabilmesi için bunun 5, B'nin de 3 olması gerekir diyebiliriz. Tamam mı? Evet, geldik 11. soruya. A eksi B ile A artı B aralarında asaldır. Bakın az önceki soru kalıbına denk geldik. Şimdi bu ikisi 3'e bölündüğü için A eksi B'ye 9 diyemiyorum. Ne yapayım? Ben sadeleştireyim ki başka bölünmesin. 3'e bölelim. Ne olur 3'e bölersek 3. 3'e böldük 7 oldu. Yani A eksi B eşittir 3. A artı B eşittir 7 oldu. Taraf tarafa toplarsak 2 tane A eksi B artı B gider 10 yapar. A eşittir buradan 5 gelir. 2 tane A 10 ise A 5 gelir. Şimdi A 5 ise 5 eksi 2 3 yapar. Demek ki B de 2'ymiş. B2 A 5'miş. İkisinin çarpımı ne yapar? 10 yapar. Cevabımız A seçeneği. Geldik 12. soruya. 2x eksi y ile x artı 2 aralarında asal. Yine gördüğünüz gibi bu sayılar aralarında asal değildir. Sadeleştirelim ve eşitleyelim. Neye bölebilirim en son? Sanırım 6'ya bölebilirim. 6'ya böldük 3. 6'ya böldük 4. Bakın ardışık geldiği için aralarında asaldır. Yani 2x eksi y 3. X artı 2y eşittir 4 oldu. Burada tabii ki üstteki kısmı 2 ile genişletirsem ben ne olur? Bakın burası 4x eksi 2y olur. Şu da 6 olur. Taraf tarafa toplarsak bunlar gider. 5x eşittir 10 oldu. O halde 5 tane x 10 sa x eşittir 2 olur. X 2. O zaman şuraya yazalım. 2 artı 2y 4'müş. O zaman 2y ne olmalı? 2y 2 olmalı ki 2 2 daha 4 yapsın. 2 kere kaç? 2 1. Y eşittir 1 olmalı. Ama hocam y asal değil falan. Hayır, bak burada x veya y asal olmak zorunda demiyor. Şu ifadeler asal olmak zorunda. Aralarında asal hatta.
Evet, burada 2 artı 1'den 3 yapar. Cevabımız A seçeneği olmuş olur. 12A. Evet, geldik 13. soruya. X ve Y doğal sayılar olmak üzere X artı Y ve X eksi Y aralarında asaldır. Hocam sen demiştin ki iki tane sayının çarpımı 45 ise buradaki asaldır. İşte bir çarpı kendisi ayrılır. Şimdi genelde öyle soruluyor. Bu tarz kalıbı da var. Bunu da şöyle yapıyoruz. Bunu da tabii ki ayırıyoruz. Yani 45'in çarpanları nedir? 1 çarpı 45, tamam mı? Daha sonrasında yani bu durum da var. Bak bu durum da var. Asal olsaydı tek bu durumu inceleyecektin. Asal olmadığı için alabileceği farklı değerler diyor işte. Asal olsaydı bir değer oluyordu zaten. 3'e bölünür 3 çarpı 15. 5'e bölünür 9. Başka da yoktur. Yani burada ne demek istiyoruz? Atıyorum farkları 1 iken bu 45 olabilir. Atıyorum x artı y 45 toplamları farkları 1. Nedir o? 23 ve 22 mi? 23 ve 22 sayıları. Yani burada x 23, y 22 olabilir. Niye? X ve y doğal sayılar diyor, tamam mı? 1 ve 45 ile aralarında asaldır. 1 ve 45 olabilir. Bu oldu. Şimdi 3, yani burası 3, burası 15 olursa aralarında asal olmaz. Bu gider. O zaman ne geriye kalıyor? 5 ve 9 olma ihtimali. X artı y 9, x eksi y 5. Taraf tarafa toplayalım. Y'ler gitti. 2x eşittir 14, x eşittir 7 olur. X eşittir 7 ise 7 eksi y 5 ise y de 2 yapar. Tamam mı? Bu ihtimal de olabilir. X'in alabileceği farklı değerlerin toplamı. X bir 23, bir de 7 alabilir. Toplamları 30 yapar. Cevabımız D seçeneği. Geldik 14. soruya. 37'nin 36 ve 37. sayfaların çözümlerinin son sorusuna geldik. A, B ve C aralarında asal sayı olmak üzere eşitlikleri veriliyor. A artı B, A artı B artı C toplamı kaç olabilir diye bize sormuş. Şimdi burada gözümüze çarpan ne? B ikisinde de ortak. Şimdi o zaman ben 24 ve 40'ın çarpanlarına baksam aslında güzel olur diye düşünüyorum. Ya da şöyle deneyelim. Örneğin aralarında asal demiş ya. Buna 2 desem bu ne olur? 24 olur. 12 olur.
12 olur. Ama bu x aralarında asal olmaz, patlar. 3 kere 8 desek 8 3 aralarında asaldır. 8 C'de 5 kere 8 de 40. Evet, bakın çok güzel denk geldi. A8 B3, pardon özür diliyorum. Tam tersi vermem gerekiyor. Çünkü buna 3 dedim, buna 8 dedim. Burada olmaz. Buna 8 dedim. A 3 oldu. Bu 8 ise C 5 olur. C de 5 olur ve 3'ü de aralarında asal olur. O zaman A3, B8 ve C 5 ise topladık 16 yaptı. Cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Evet, sayfa 36 ve 37'nin çözümleri bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda sayfa 38 ve 39'un çözümlerini birlikte yapacağız. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Video ile ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.